HATAY'DA SİLAH VE BOMBA SESLERİ DUYULDU. Vatandaş büyük korku yaşadı.
Çatışma sesleri geldi. Tam dışarı doğru koşuyorduk. Bir patlama oldu. Kendimizi içeri attık. Kapılarımız, kapılarımız hep kırıldı ya.
Olay İskenderun'un ilçe merkezi Pac Meydanı yakınlarında meydana geldi. Polis ekipleri istihbarat üzerine teröristlerin bulunduğu otomobili takibe aldı.
Geç içeriye geçin lan, çıkmayın dışarı. Geç.
Köşeye sıkıştırılan iki teröristle güvenlik güçleri arasında silahlı çatışma çıktı. Çatışmanın yoğunlaştığı esnada bir terörist kendini patlatarak imha etti. Bir terörist ise kaçarak kayıplara karıştı. Patlama sırasında olay yerinde olan vatandaşlar büyük korku yaşarken biri polis, 3 kişi yaralandı. Bölgede geniş çaplı güvenlik önlemleri alan polis ekipleri olayın yaşandığı caddenin giriş ve çıkışlarını kapattı. Çatışmadan kaçan diğer terörist için harekete geçen ekipler vatandaşların da yardımıyla teröristi saklandığı yerde kıskıvrak yakalayarak etkisiz hale getirdi.
Ben balkondaydım. Elinde silahla kaçarak geldi, oraya girdi. Onu da söyledim polise.
Kaçan teröristin de ölü ele geçirilmesinin ardından evlerinin balkonlarına çıkan halk güvenlik güçlerine alkışlarıyla destek vererek teröre lanet sloganları attı. Hatay Valisi Rahmi Doğan herhangi bir can kaybının olmadığını ve operasyonun devam ettiğini söyleyerek çatışmaya ilişkin açıklamalarda bulundu.
Bugün itibariyle Amanos dağlarında, Amanoslar'da PKK terör örgütü imha edilmiştir ve herhangi bir PKK terör örgütü birimi de kalmamıştır.
Patlamanın ardından savaş alanına dönen caddede yapılan hasar tespit çalışmalarının ardından zarar gören araçlar kaldırıldı. Öte yandan ölü ele geçirilen iki teröristin Münbiç'ten kalkarak sınır boyundan Amanoslara indikleri paramotor Mehmetçik tarafından ele geçirildi.